Masalımıza başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz ve okumamı istediğiniz masalları yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Masalımızın adı Cesur Kaplumbağa. Evvel zaman içinde orman kenarında güzel bir deniz varmış. Bu denizde hayvanlar neşe içinde yaşarmış. Bu hayvanların içinde şirin mi şirin bir kaplumbağa da varmış. Şirin kaplumbağa arkadaşlarına yardım etmeyi çok seviyormuş. Aynı zamanda oldukça cesaretliymiş. Cesur kaplumbağa hem karada hem denizde yaşayabiliyormuş. Karayı merak edenlere karayı, denizi merak edenlere de denizi anlatıyormuş. Bir gün kaplumbağa arkadaşlarıyla denizde yüzüyormuş. Yunus balığı, ahtapot ve deniz yıldızı ona eşlik ediyormuş. Yunus balığı cesur kaplumbağaya
Merhaba kaplumbağa kardeş. Aramıza hoş geldin. Yukarıda havalar nasıl?
demiş. Yukarıda havalar çok iyi gidiyor. Arkadaşlar birbirleriyle çok güzel geçiniyorlar. Ahtapot kaplumbağayı tanımak istiyormuş. Ona niçin cesur kaplumbağa denildiğini bilmiyormuş.
Kaplumbağa kardeş, herkes seni çok seviyor. Üstelik sana cesur kaplumbağa diyorlar. Niçin sana böyle bir lakap taktılar?
Kaplumbağa kendisini anlatmaktan ve övülmekten hoşlanmıyormuş. Bu yüzden arkadaşlarından izin alarak, "Arkadaşlar, sizinle birlikte olmak çok güzeldi. Şimdilik bana müsaade. Ben karaya çıkıyorum." Karaya çıkıp denizin kenarında durmuş. Ahtapot kaplumbağanın davranışına bir anlam verememiş. Arkadaşlarına garip garip bakmış.
Ne oldu? Niçin kaplumbağa buradan gitti? Kötü bir şey söylediğimi zannetmiyorum.
Deniz yıldızı da tebessüm etmiş. Konu kendisiyle de alakalıymış ve şöyle söylemiş.
Hayır kardeşim, sen kötü bir şey söylemedin. Ama o bu konuda çok hassastır. Kendisini anlatmaktan ve övülmekten hoşlanmaz. Bu yüzden yanımızdan ayrıldı.
Ahtapot,
Peki bana kim anlatacak kaplumbağaya niçin cesur denildiğini?
deniz yıldızı,
Ben anlatayım. Çok kollu kardeşim. Bir gün denizde büyük bir fırtına çıktı. Dalgalar dev gibiydi. Kaplumbağa ile birlikte kıyıya yakındık. Ben de bir dalgaya dayanamayarak karaya savruldum. Kaplumbağa dalgalarla mücadele ediyordu. Benim savrulduğumu görünce o da kendisini bıraktı, karaya savruldu.
Ayaklarım olmadığı için olduğum yerde yatıyordum. Kaplumbağa yanıma yaklaştı. Nasıl yardım edeceğini düşünüyordu. O sırada bir yengeç üzerime geliyordu. Kaçacak halim de yoktu. İşte tam o anda cesur kaplumbağa yengecin karşısına geçti. Onunla mücadele etmeye başladı. Yengeç keskin kıskaçlarıyla onu korkutuyordu. O ise hemen kabuğuna çekiliyordu. Mücadele bir müddet böyle devam etti. Nihayet yengeç umudunu yitirdi ve orayı terk etti. Ama arkadaşım kaplumbağa beni korumak için umudunu hiç kaybetmedi. Beni yengeçten kurtardı. İşte o gün asıl cesaretin umudunu kaybetmemek olduğunu cesur kaplumbağadan öğrendim. Yengeç gittikten sonra fırtına da dindi. Cesur kaplumbağa kollarımdan birini tuttu ve yavaş yavaş beni çekmeye başladı. Kumlarda beni çekmek oldukça zordu. Çünkü ben kaplumbağaya göre oldukça ağırdım. Kaplumbağa ise çok yavaş hareket ediyordu. Orada onun ne kadar kararlı olduğunu da fark ettim. Her türlü zorluğa rağmen mücadelesine devam ederek beni yalnız bırakmadı. Benim için yaptığı mücadeleyi karadaki arkadaşları da görmüştü. Susamuru, Susam ve Zıp Zıp kurbağa da fırtınadan korunmak için saklandıkları yerden çıkıp bize doğru geldiler.
Susam, "Kaplumbağa kardeş, aferin sana. Ne kadar güzel bir davranışta bulundun. Arkadaşını yalnız bırakmadın. Bu yaptığını tüm ormana anlatacağım." O günden sonra da kaplumbağanın adı Cesur Kaplumbağa oldu. Herkes ondan övgüyle söz ediyordu. Çünkü kaplumbağa bunu hak etmişti. Bütün zorluklara rağmen umudunu kaybetmemişti. Deniz yıldızı
Cesaret sadece kavga ve dövüş etmek değilmiş. Bunu cesur arkadaşım kaplumbağadan öğrendim.
Ahtapot anlatılanları dinleyince kaplumbağayı takdir etmiş. Arkadaşlarına bakarak
Arkadaşlar, bence kaplumbağanın en önemli özelliği yüzüne karşı övülmemek için buradan ayrılma cesaretini göstermesidir. Böylece yapılan iyiliğin iyilik olarak kalmasını sağlamış oldu.
diyerek arkadaşını takdir etmiş. Yunus balığı tebessüm ederek arkadaşlarına bakmış. Sonra da suyun içinde bir takla atmış. Kendisini seyreden arkadaşlarına
Arkadaşlar, ben de cesaretin zor durumlarda sevdiklerimizi yalnız bırakmamak olduğunu anladım. Bize bu güzelliği öğreten cesur kaplumbağaya ne kadar teşekkür etsek azdır. Ama önemli olan bizim de bu cesareti gösterip göstermeyeceğimizdir.
demiş. Denizdeki canlılar bu sözden çok etkilenmişler. O günden sonra hepsi de kararlı ve cesur olmaya söz vermişler.